Bizim beraber gittiğimizde Gence valisi, sonradan Sumgayıt'a vali.
Adamlar nasıl hürmet ettiler değil mi bize?
Hem de oradaki insanların çöp atmama ne kadar değer verdiğini de her zaman söylüyorsun. Ağzına sağlık. Biz de orada güzelliği öğrendik.
<clears throat> O çok ilginçti. Hiç temizleyen hanımlardır. Gece ellerinde süpürgeyle pırıl pırıl. Ki bizden başka orayı kirletmeyin. Ondan sonra yerden teker teker onları topladım. Çöpe.
Başkanım, bildiğiniz gibi şimdi üniversitemiz açılıyor, kayıtlar başladı.
Teşekkür ederim.
Son günlerde halk arasında biz de bazı duyumlar aldık. Üniversite öğrencilerinin son yaşanan terör olaylarından dolayı tercih sıkıntısı var akşam öğretimde özellikle, ama bugün biraz önce Rektör Bey'e sordum, fazla bir e, korkulacak bir durum olmadığını fakat etkisi olduğunu söyledi de sayı veremedi. Bu yönde sizin bir çalışmanız olduğunu duyduk ama nedir acaba?
Hmm. Ee, şimdi e, tabii ki e, bir kere çok e, güzel bir soru sordun. Teşekkür ediyorum. Kars'ta herkesin bilmesi gereken bir şey var ki terör olayı denilen bir şey yok. Yani bundan dolayı sizler de bizler de dışarıdan burayı tercih edip gezmek için gelen de okumak için gelen öğrencilerimiz de burayı kendi evleri gibi bilip gelsinler. Ben belediye başkanı olarak da bunu diyorum. Yani bugün e, bu güzel ülkemizin e, bir takım e, bölgelerinde, bir takım yerleşim yerlerinde e, hain e, terör örgütü e, eylemlerini bilinçli amaçlı yapmaktadır. Ama bunların karşısında çok güçlü güvenlik güçlerimizin de yirmi dört saat görevlerinin başında olduğu da gerçektir. Dolayısıyla bu e, ne olursa olsun, nerede ne olursa olsun e, bu illaki bir şekilde bitirilecek ama Kars'ta böyle bir şeyi yaşamadık, yaşamayacağız da. Biz o şekilde bakıyoruz. Ee, öğrencilerimiz bizim kendi çocuklarımızdır. Kendi evleri gibi gelsinler. Çünkü Kars'ta böyle bir şeyin olması mümkün değil. Herkes burayı çok iyi biliyor. Bura kadim Türk şehridir. Türk şehrinin olduğu yerde e, hain terör örgütünün ve onun e, yandaşlarının barınması mümkün değildir.
Başkanım bir de bu halen